Merhabalar, selamlar. Herkese kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. <clears throat> İyisiniz, iyisiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu yayında sizlere Merkür Retrosu'ndan bahsedeceğim. 9 Eylül'de başlıyor biliyorsunuz Merkür Retrosu ve Merkür Retrosu her zaman zaten çok standart etkilere sahiptir. Nedir onlar? Sizin de bildiğiniz işte kayıp eşyalar, ondan sonra hatalı işlemler, arızalanan eşyalar, ondan sonra teknolojik arızalar vesaire, işte elektronik ortamda gerçekleşen işlerin aksaması, bunun haricinde eski insanların tekrar karşınıza çıkması, eski olayların, hatıraların bir kez daha anılması, karşınıza çıkması ya da bir şekilde aklınıza gelmesi, eski yerlere gitmek, kişinin eski yerleri seyahat etmesi gibi şeyler de söz konusu olabilir. Merkür Retrosu tamamlama anlamında çok güzel bir gezegen etkisi aslına bakarsanız. Tamamlayıcı etkileri olan, yani önceden başlanılmış işlerin tamamlanmasına yönelik adımlar attığımızda özel bir gezegen etkisi olarak karşımıza çıkıyor. Aslında o kadar da sıkıntılı bir şey değil. Merkür Retrosu bizden her zaman yavaşlamamızı ister. Durmamızı ister, sakinleşmemizi ister, daha doğru kararlar almamızı ister. Tabii şeytanlık tarafı da vardır. Böyle çeşitli oyunlar oynar. Mesela ATM'ye gidersin, kartın kalır. Ondan sonra bir sipariş verirsin, gecikir, yanlış gelir falan. Tabii sipariş bozuk gelir mesela. <clears throat> Ondan sonra bir sürü böyle bir sıkıntıları var. İletişimle ilgili, ulaşımla ilgili bir sürü arızası var Merkür Retrosu'nun genel anlamda bakacak olursak. Merkür Retrosu bizi konuşma anlamında da, iletişim anlamında da çok etkiliyor. Daha yavaş düşünmemizi sağladığı için konuşmada sorunlar, iletişimde sorunlar ve problemler, yanlış kelimeler kullanma gibi şeyler söz konusu olabiliyor. Kendimizi doğru ifade etmemize engel olabiliyor. Ondan sonra yine Merkür Retrosu eski insanlarla kavuşmaları, buluşmaları gösteriyor. İşte eski ilişkiler geri dönebilir. Ama şöyle bir uyarı var. Eskiyi kısa süreli bir ağırlama yapıyoruz Merkür Retrosu'nda. Kısa süreli bir ağırlama yapıyoruz. O yüzden hani öyle bir şey varsa da eski biriyle karşılaşma falan, bunun hani Merkür Retrosu geçene kadar devam edeceğini, Merkür Retrosu bittikten sonra ortadan kalkacağını bilmemiz lazım. Bu ilişkiler için de geçerli.
Arkadaşlıklar için de geçerli olan bir şey. O yüzden Merkür Retrosu zamanında kesinlikle gelen yeniyi kabul etmektense eskiden gelen eskiyi tekrar hayatımıza almaktansa bunun geçici bir durum olduğunu ve bizim bundan ne gibi çıkarımlarımız var, nasıl bir alışverişimiz var, asıl önemli olan şey o. Alışverişlerimiz neler yani bu insanlarla bizim aramızda nasıl bir alışveriş var? Bunu iyi çözümlemeniz lazım. Çünkü çok karma bazlı bir şey. Yani çok etkili, karma kısmı çok etkili olan bir şey Merkür Retrosu. O yüzden ciddiye almanız gereken şeyler bunlar. Yani bu konuda. Şimdi gelelim bu seneki Merkür Retromuzun kıymetlilerinden bir tanesine. Merkür Retrosu Terazi ve Başak Burcu'nda seyrine devam edecek, hareketine devam edecek. Terazi'de ve Başak'ta hareketine devam ediyor ve bu seneki Merkür Retrosu arkadaşlar Jüpiter'le karşıt açıda. Jüpiter'le karşıt açıda ve Mars'la da gayet güzel uyumlu bir açısı var. O yüzden biz aslında bu Merkür Retrosu'nda, şu an yaşayacağımız Merkür Retrosu'nda atılım göstereceğiz. Durmayacağız asla. Demek ki önceden düşündüğümüz projeler, planlar var, uygulamaya koymak istediğimiz şeyler var. Size inanılmaz bir güç verecek. İnanın ki bu Merkür Retrosu 9'unda başlıyor, ayın 9'unda başlıyor. Çok güzel bir güç verecek size. İtici bir güç oluşturacak, hareket enerjisi. Kendi isteklerimize çok fazla konsantre olacağız. Yolumuza çıkan engelleri bertaraf edeceğiz. Çok cesur olacağız. Aşırı büyük bir cesaret verecek bize. Sözlerle kazanacağız resmen. Resmen sözlerle savaşacağız. Öyle büyük bir enerji veriyor ki, öyle güçlü bir enerji veriyor ki. Yani çok akılcı düşüneceğiz ve atik olacağız. O yüzden ben bu seneki Merkür Retrosu'nda birçok konunun başlayacağını düşünüyorum. Ama hep geçmişten gelen, düşünülmüş konuların başlatılacağını düşünüyorum. Öyle bir etkisi olacak bence. Güçlü olmamızı sağlayacak, cesur olmamızı sağlayacak. Kendimize çok dönük olacağız. Çok böyle hani bireysellik çok fazla olacak bu Merkür Retrosu'nda.
O kadar güzel bir Merkür Retrosu ki. Jüpiter'in de karşıt açısı var. O da desteklerini atıyor. Jüpiter karşıtlığı çok iyidir, Merkür Jüpiter karşıtı. O da desteklerini atıyor. Böyle gerçekten hani düşüncede olan bir şey olduğu için Merkür Retrosu, zihinle alakalı bir durum olduğu için kendimizi kısa süreliğine Tanrı zannedebiliriz. <laughs> Gerçekten böyle bir durumla karşılaşabiliriz. Kısa süreliğine Tanrı zannedebiliriz kendimizi. Maskemi soracaklar muhakkak, eleştirecekler. Beni eleştiriyor ya insanlar. İşte oranı böyle yaptırdım, buranı böyle yaptırdım, buradan şöyle, şuradan böyle. İnsanlar çok eleştirecek. Hastanedeyim şu anda, o yüzden maske takmak zorundayım. O yüzden Merkür Retrosu güzel. Yolumuz açık. Gerçekten itici bir güç oluşturacak. Siz başkalarını da destekleyeceksiniz. Öyle bir şey veriyor ki, öyle bir enerji veriyor ki, hani kendi işlerimizi yoluna sokmak için ciddi bir güç veriyor. O da yetmezmiş gibi başkalarını da destekliyoruz. Başkalarının da hayatında değişimler yaratmasına bir şekilde. Çünkü Kuzey Ay düğümü hala biliyorsunuz Uranüs'te kavuşuyor. Değişim devam ediyor. Bak bunu unutmayın. Değişim devam ediyor. Değişim başladı. Şubat ayında başladı değişim. Yavaş yavaş değişim devam ediyor. Kollarınızı sıvayın, yılmayın. Her şey çok yavaş oluyor. Hiç hızlı gitmiyor. Her şey çok yavaş gidiyor. Allah'tan bu Merkür Retrosu biraz hızlandıracak durumları. Daha bir aktif hale gelecek. Benim Merkür Retrosu'yla anlatmak istediklerim bu kadar. Herhangi bir sabit yıldız etkileşimi yok. Sadece iki tane önemli gezegen etkisi var. Herkesin hayrına olmasını diliyorum. Merkür Retrosu bitiminde de, gölge dönemlerinde de çok güzel etkiler var. Başarı, ondan sonra bir sonuçlandırma, bir konuda başarı elde etme, hırs etkileri falan çok fazla var. Hırsınıza sağlık diyorum. Yayını bu şekilde kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Danışmanlık hizmetlerimden faydalanmak istiyorsanız aşağıdaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.